Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Bu tarifimizde poğaça yapacağız. Böyle yumuşacık pofur pofur poğaçaların içinden çıkan çikolata kremaları, üzerinde çikolata soslarıyla çikolata şölenli bir poğaça yapacağız. Normal bir mayalı hamur yoğuracağız. İçine tereyağı koyacağız ve bir tane de yumurtamız var. Ee, böyle lezzetli ve çok kabaran bir hamur bu. Ben bugün bunu muffin kaplarında yapacağım. Siz dilerseniz küçük küçük elinizde yuvarlayarak normal e, tepside de pişirebilirsiniz. Ama muffin kaplarında gerçekten şekilleri çok güzel oluyor. Hamurumu yoğuracağım ve daha sonra mayalanmak üzere kenara alacağım. E, kendi katının iki katı olduğu zaman mayalanmış demektir. Ilık bir ortamda tutarsanız daha çabuk mayalanır. Sütünüz çok sıcak olmasın, çok soğuk da olmasın. Çok sıcak olursa mayanız ölür ve e, az kabarmasına ve maya maya kokmasına sebep olur. Eğer az e, soğuksa da mayanız yeterli sıcaklığa ulaşamadığı için üreyemez ve çabuk da kabaramaz. E, elinizi yakmayacak derecede ılık sütle her zaman bu tarz mayalı hamurlarda kullanırsanız daha iyi sonuç alırsınız. Ben mutlaka bir elimle de yoğuruyorum mayalı hamurları. Elinizin sıcaklığını görmesi gerçekten çok önemli. Siz başından sonuna kadar elinizle yoğuruyorsanız e, hamur daha şanslı. Ben bugün pratik olsun diye makinemde yoğurdum. Gelelim kremayı hazırlamaya. Hamurumuz kenarda mayalanırken biz de kremamızı hazırlanıyoruz. Böylece biraz ılıyacak krema e, hamurlar pişene kadar. Unu, nişastayı, sütü, şekeri e, bir tencereye alıp ocakta kakao ile beraber güzelce pişireceğim ve piştikten sonra içine e, bir kaşık kadar bu kahvaltılık çikolata kremalarından koyacağım. E, eğer sizin evinizde yoksa bir kaşık tereyağı da koyabilirsiniz. Bu böyle hem lezzet verir hem parlak bir görüntü olmasını sağlar. Ya da içine çikolata da atabilirsiniz. E, piştikten sonra içine bir iki parça yaklaşık yirmi yirmi beş gram kadar normal çikolata atıp karıştırabilirsiniz. Hem parlak hem bol çikolata da olur. Bu şekilde pişirip bunu da kenara hazırlayacağım.
Muffin kaplarımı yağladım. Aslında yapışmaz tabanla ama ben yine de yağlamak istedim. E, hamurum çok güzel kabardı. İki buçuk katı kadar kabardı. Şimdi ben onları on iki eşit parçaya bölüp bu muffin kaplarıma koyacağım. Yalnız bezelerken dikkat etmeniz gereken, hamuru hep içe içe doğru bezelerseniz içinde bir boşluk oluşur. Biz o boşluğa çikolata dolduracağız. Siz de buna dikkat ederseniz, e, iyi sonuç alırsınız. Videoda da size göstermeye çalıştım. E, genelde böyle içe içe katlarsanız, o şekilde bezelerseniz daha güzel sonuç alırsınız. Tüm hamurlarımı porsiyonladım. Muffin kaplarına koydum. Şimdi tepsi mayası alması için üzerine örteceğim. Yaklaşık on beş yirmi dakika boyunca kabarmalarını bekleyeceğim. Daha sonra üzerine sütlü, e, yumurta sarısı süreceğim. Böyle nar gibi kazar-, kızarmasını sağlayacak. Sütle yumurta sarısını karıştırıp sürerseniz her zaman poğaçalarınızda, açmalarınızda çok güzel sonuç alırsınız. Bakın benim poğaçalarım çok güzel kabardılar. Şimdi bunları hiç incitmeden yavaş yavaş üzerlerine, e, çok bastırmadan fırça yardımıyla bu sütlü yumurta sarısı karışımını sürüp yüz doksan derecede yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar bir sürede pişiyor. E, önceden ısıtılmış yüz fırında pişireceğim. Poğaçalarım fırından çıktı. Yumuşacık pofur pofur poğaçalar. Bu şekilde de gerçekten çok güzeller. E, çok lezzetliler. Ama şimdi biz bunun lezzetine lezzet katmak için kenarda ayırdığımız, ılıttığımız çikolata sosunu bir krema torbasına doldurup içlerine sıkacağım. Ve daha sonra üzerine de, e, benmari usulü erittiğim seksen gram kadar sütlü çikolatam var. Onu süreceğim. Bu krema torbalarını artık her yerde kolaylıkla bulabilirsiniz. Bin bir çeşit, e, şekli var. Bu şekilde yıkanabilir torbalar, kullanat torbalar ya da normal, e, böyle şırınga şeklinde olanlar da var. Mutlaka siz de edinin, gerçekten çok işe yarıyor bu tarz krema sıkma torbaları.
Bu lezzetli tarif için Instagram'da Paçika'nın mutfağına çok teşekkür ediyorum. Ondan faydalandım. Gerçekten ben çok beğendim. Çocuklarım zaten bayıldılar. Küçük beş yaşındaki kızım etrafta dolaşıp anne bu poğaçalar harika olmuş diyerekten gezdi. Siz de mutlaka deneyin ve beğenilerinizi bizimle paylaşın. Bu ve bunun gibi birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.